Evet arkadaşlar. İşte inci marketimiz ve hep beraber inceleyelim bakalım ne gelmiş ne gitmiş. Avcıya özel paket geldi. Ee, Altın Anka paketi, canavar terbiyecisi paketi. Bakalım neymiş Altın Anka paketi. yedi yüz yedi inciye avcının Altın Anka kıyafet seti, yanında otuz günlük değerli paket, yanında eşya düşürme artış parşömeni ve kutsanmış elçi parşömeni yedi yüz yedi inciye alınabilir arkadaşlar. Bunun yanında Eski Ay gizli kitabı on beş gün, Kamasilvia kutsaması on beş gün. Yani zaten değerli paket, Kamasilvia ve Eski Ay gizli kitabını hepsini toplarsak arkadaşlar üç yüz otuz artı üç yüz altmış altı yüz, ya kıyafet neredeyse bedava. Yani yüz inci falan gibi bir fiyata tekabül ediyor. Kesinlikle avcı oynayan bir arkadaşımın kesinlikle alabileceği güzel bir kostüm. Çünkü zaten değerli paket, on beş günlük eski ay gizli kitabı ve Kamasilvia kutsaması, bunlardan bir tanesini mi seçebiliyoruz? Bir bakayım. Evet, bunlardan sadece birini seçebiliyormuşuz. Ya eski ay gizli kitabı ya Kamasilvia kutsaması. Neyse yüz seksen, üç yüz otuz, beş yüz on inci yapıyor. Yani, e, iki yüz inciye falan geliyor şu kıyafet kutusu. E, mantıklı alınabilir. Bunun bir de canavar terbiyecisi paketi diye bir paket var. İçeriğini söyleyeyim. Ay Perisi klasik seti, yani avcının aktarım seti, Altın Anka kıyafet seti, ikisi birden. Üstüne bir tane de bu kostümlerden birini seçiyorsunuz. Terbiyeli kız, Karin, Daru veya Avcı Nilüfer. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Toplamda üç kostüm almış oluyorsunuz. Yanında eski ay gizli kitap bir gün, eşya düşürme artış parşömeni ve yedi günlük mert paleti var. Yani hani düşünecek olursak sadece avcı oynayacak bir arkadaşım için mükemmel bir seçim olacak. Ama başka bir sınıf oynuyorsanız ve, e, avcının tek bir tane kıyafetine sahip olmak istiyorsanız o zaman şu altın anka paketi tek başına sizin için çok daha uygun bir avantaj olacaktır. Tekrar bakalım. Envanter, e, yüzde yirmi indirim seçenekleri vardı. Ağırlık limitin, e, iki yüz elli litrede yüzde yirmi indirim vardı. Napart kampında aynı şekilde yüzde yirmi indirim var. Napart kampını bin iki yüz inciye satın alabileceksiniz ve son olarak Musa Batı sınırı premium kıyafet setini beş yüz yetmiş yedi inciye satın alabilme şansına sahipsiniz arkadaşlar. İnci Market incelemesiyle birlikte bu haftaki güncelleme notları ve etkinlikler incelememizin sonuna geldik. Sezonumuzun ikinci haftasındayız. Black Desert yaz sezonunun ikinci haftasına giriş yaptık. Daha üç Eylül'e kadar devam edecek yaz sezonu. Süreç içerisinde günlük olarak girip görevlerinizi yapıp, e, haftalık görevleri elde edip özellikle Kararuh Paso edinerek oradaki Paso'daki ödüllerle birlikte, e, bu yaz sezonunda en yüksek derecede verimi almayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, bu haftaki güncelleme notlarının burada sonuna geldik. Eşlik etmiş arkadaşların hepsine teşekkür ediyoruz. Ee, yarın gün içerisinde güncelleme ayrıntılarıyla alakalı videoyu kesip biçebilirsem YouTube kanalımızdan da geçmiş, e, haftalara ilişkin, geçmiş yayınlara ilişkin güncelleme notlarını, yama notlarını yayının sonrasındaki günlerde paylaşıyoruz. Oradan takip edebilirsiniz. Özellikle ya İnci Market'e bir kostüm gelmişti, nasıldı görüntüsü bir hatırlamak istiyorum falan diye böyle merak ederseniz oradaki her hafta kostümlerin ayrıntılı incelemelerini yapıyoruz. Bu hafta gördüğünüz üzere Altın Anka'yı yaptık. Ee, neredeydi? Avcı Altın Anka kıyafet seti. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Bunu böyle alıp kullanabileceksiniz. Evet, benlik bu kadar. Görüşmek üzere, eşlik etmiş arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta tekrardan güncelleme notları, yama notları yayınında tekrardan görüşmek üzere. İlerleyen saatlerde e, sezon karakteriyle alakalı yayın açabilirim ama şu an yama notlarıyla alakalı e, video bütünlüğü açısından yayını kapatıyoruz. Tekrardan teşekkürler, iyi geceler diliyorum arkadaşlar.